Selamünaleyküm defineci kardeşlerim. Volkan abiniz şöyle size güzel bir video daha çekmek istiyor. Bakın burada bir tane de bakır, içi boş, kıymetli metal biliyorsunuz. Burada şurada bir alüminyum tenceremiz var. İçinde de böyle suyun içinde gümüşümüz var. Şimdi onu göstereceğim. Onu şuraya bir alalım. Şuraya yanımıza duvarın dibine koyalım. Gümüş orada zaten. Bakın ötüyor mu? Yok. Soy metaller, yani kıymetli metallerimizi görmüyor bu cihaz. Tamam arkadaşlar. Ama iş burada. Buna geldi mi? Bak görüyor. Bunu görüyor. Şimdi cihazımızı şuraya koyalım. Her şey organik olsun. Bakın arkadaşlar. Kapağı açayım. İçinde gümüş para var. Gördünüz mü? Suyun içinde bakın. Ağzını kapatalım. Tenceremizin kapağını da kapatalım. Şimdi Kral Kobra'yı alalım. Görüyor. Tamam. Ha, burada hani bakırı falan görüyor zannetmeyin. Tekrar şöyle bakırımızı şuraya alalım. Buyurun. Bakırımız burada zaten. Bakın bakırı görmüyor zaten. Demin alüminyona da tuttuk. Boş alüminyona görmedi. Bakın. Buyurun kardeşlerim. Tamam. Bunu burada gördünüz. Şimdi bunu buradan alalım. Alüminyum tencerenin içinden alalım. Şöyle bakırın içerisine suyu, dur kapağını da kapatalım. Suyu ile beraber bırakalım. Buyurun. Şimdi hatta şöyle sığarsa böyle koyalım. Şunu da şöyle üstüne kapatalım. Yani alüminyum bakır olsun. Tamam. Şu kapağını da içine atalım. Ayıp olmasın. Al. Burada attık. Gördünüz. Nerede şimdi malzeme? Bakır çaydanlığın içinde. Bakır çaydanlıkta alüminyumun içinde. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh. Şimdi bir de şöyle çekim yapalım ben güzel kardeşlerime. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Alüminyonu buraya alalım. Bakır burada. Gördüğünüz gibi soy metal içinde. Bakın tekrar çıkarayım göstereyim. Bakın burada. Dur ayarlayayım size. Görün. Bakın para içinde. Tamam. Para içinde. Buraya koyuyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Tekrar. Bakırın içinde de olsa yakalıyor bak. Olay bu. Tamam mı arkadaşlar? Cihazın performansı bu. Bu gümüş testimizdi. Şimdi gümüşü şöyle alalım. Şu tencerenin bakın gözünüzle de görün. Gümüşü buraya koyalım. Ağzını kapatalım. Şimdi cebimizde nerede Osmanlı boncuk altın dediğimiz şu boncuklar içine atalım. Kapağını kapatalım.
Şöyle getirelim. Bakalım altını görüyormuş mu? Altını görüyormuş. Şimdi gümüşe getirelim. Gümüşü de görüyor. Hatta gümüşü şöyle biraz uzaklaştıralım ondan. Şöyle yapalım. Daha güzel olur. Bakın. Burada gümüş. Burada altın. Burada gümüş. Burada altın. Şimdi bunu bu şekilde buradan çıkartalım. Şuraya koyalım. Toprak. Yani şu toprak dediğimiz define çömleğinin içine koyalım. Buyurun. Çömlektekine bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? He? Olay bu. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu alalım. Şöyle makinamızı şu tarafa koyalım. Görmesin onu. Bakın burada gümüş. Burada altın. Burada gümüş var. Buyurun arkadaşlar. Tamam mı? İşte cihazın kalitesi, performansı bu. Kullanımı çok basit. Dediğim gibi alan kardeşlerimize ve alacak olan kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Biz zor olan bütün testleri yaptık. Yani bakır, soy metal görmüyor ama bak burayı görüyor. Bak burayı görüyor cihaz. Anlatabildim mi? Olay bu. Bunu da görür. Burayı da görür. Burayı görür. Burayı görür. Burayı görür. Bu tarafı görmez. Olay bu cihazdaki. Tamam mı kardeşlerim? Allah işinizi rast getirsin. Yorumlar sizin. Takdir sizin artık.